Bir velinin sıcağı ilkbahardır. O doğruluğun, yakinliğin, kulluğun sermayesidir. O sana doğruluğu öğretir. O sana kulluğu öğretir. O sana iyiliği öğretir. O yüzden o iyiliği ve doğruyu öğrettiği için ona sabret, itaat et. Hep böyle no el bebek gül bebek olmaz dervişlik. Öğretecek ya sana, kah sert davranacak, kah yumuşak davranacak, kah soğuk davranacak, kah sıcak davranacak. Senin konumuna, durumuna göre davranacak. Eğitim onu gerektiriyor çünkü. Normalde hoşumuza gitmeyen dünya üzerinde çok şeyler, hayatın içerisinde çok şeyler olabilir. Neler yaşanır neler. Ama ne yapacaksın? Sen ona sabredeceksin ve sen o eğitimi tamamlamaya gayret edeceksin. Ben bazen derim ya, işte 18 yıl Şeyh Efendi'nin bizatihi yanında kaldık. Hep el bebek gül bebek değildi. Değildi. Soğuk davrandığı zamanlar da oldu. Konuşmadığı zamanlar da oldu. Dedim efendim ne oldu? Yok bir şey. Var bir şey efendim dedim. Yalnız zaman. Var bir şey efendim dedim. Yok diyorum ya dedi. Allah'ım dedim ya Rabbi. Sonra yaklaştım biraz daha. Efendim ne olduğunu bileyim dedim. Sonra söyledi böyle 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 telefon açtılar böyle böyle dedi. Bir şey söyleyebilir miyim dedim. Tabii dedim. Efendim yüzleşmeye hazırım dedim. Lanetleşmeye de hazırım. Böyle bir şeyin olmadığına dair. İstiyorsanız dedim hemen Bursa'ya telefon açayım. Alıp getirsinler hepsini birden dedim. Yolda yürüyoruz Ödemiş'te. Durdu böyle baktı bana. Oğlum ben o kadar dedim dedi. Mustafa Efendi böyle bir şey yapmaz dedim dedi. Efendim dedim yapmadığıma dair her türlü lanetleşmeye de hazırım. Her türlü yüzleşmeye de hazırım. Allah Allah dedi bu. Bunu konuşacak derviş. Bunda da bir sıkıntı yok. Yalnız kaldığında efendim var mı bir şey diyecek. Söyleyecek. Öyle bir tavırla karşı karşıyasın. Tavırı normalde anlatmazsan, söylemezsen sanki sen o suçu işlemişsin gibi olur. Söyledim. Dedim böyle böyle. Allah Allah bu insanlar ne dedikodu yapıyorlar böyle dedi. Ben sustum. Tuttu elimden el ele yürüyoruz Ödemiş'te. Mustafa Efendi oğlum dedi, insanlar dedikodu eder, gıybet eder, şunu eder, bunu eder. Tamam iyi eder. Ediyorlar. Meramını anlatacak. O soğuksa diyecek ki efendim ne oldu? Ne?
Veya onun sıcağı sana cehennem ateşi gibi gelmesin. Söyle ne oldu de. Soğuk sıcak bir değişiklik var sonuçta. Bunu kendi nefsine sor. Ondan sonra git üstadına da sor. Ne oldu de. Bunda bir sıkıntı yok. Hoş benim Allah affetsin soğuğumu sıcağımı anlayamaz genelde dervişler. Evet. Ben içten yanmalı motor gibiyimdir. Ben birine buz gibi soğurum, hiç fark etmez o. Hatta etrafına der ki o kadar yakınız ki der. İyi tiyatrocuyumdur. Saklamıyorum kendimi. <laughs> Ona demişimdir ama bak şunu yapma, yapmıştır, yapma, yapmıştır, yapma, yapmıştır. Tamam. 3 seferdir hakkı. Bitiririm ben onu kendi kafamda. Ona bir daha bir iş de söylemem. Bunları hep açık açık söylüyorum zaten. O yüzden bir kimse sıcağı da soğuğu da yaşasa üstadının dizinin dibinden ayrılmayacak. Soğuk da sıcak da yaşasa bu benim kendi ölçüm. Üstadının sözüne bakacak. Dervişin yanıldığı yer orasıdır. Üstadının sözüne bakmaz. Şimdi bir yerde program olacak. Orada program olurken işte şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Böyle bakıyorum birkaç kişi böyle işte ben böyle şöyle yapın diyorum. O koşuyor. Zakirine söylüyor. Abisine söylüyor yani. Bir daha bir şey söyledim. Abine mi soracaksın dedim. Böyle baktı. Senin abini de bu dergahtan sipittirir atarım, seni de atarım dedi. Kaldı şimdi. Anlamadın herhalde dedim. Senin abini de bu dergahtan sipittirir atarım, seni de atarım dedi. Sonra söylüyor. Bize böyle talimat vermişti diyor. Harun'a dedim ki Harun hamuda kalkaraktan Yasin-i Şerif okuyacaksın dedim değil mi? Harun kalktı. Nuriye içinden dedi ki ben bir Nuri abiye bunu danışayım. Harun şaşı. Harun'un istikameti bozulmuş. Harun'un dervişliği de bozulmuş.
Birine bir şey söyledin. Zakir ablası var ya, bir ona danışacak. Birine bir şey söyledin. Zakir abisi var ya, ona danışacak. İstikameti şaşırmış onun. Şaşı. Üstadın söylediği senin nefsine ağır gelebilir. Sen ona gidip başkasına söylemeyeceksin. Sen zakirini onu danışmayacaksın. Sana çok ağır bir şey de söyleyebilir. Sen onu gidip başkasına danışmayacaksın. Sen ona gidip zakirine de danışmayacaksın. Sen ona itaat edeceksin. Soğuğu da yaşayacaksın, sıcağı da yaşayacaksın. İnişi de yaşayacaksın, yokuşu da yaşayacaksın. Senin gözünde şirk olmayacak. Şirk ne? İkilik. Bir dergahta üstad bir tanedir, iki değildir. Biz peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa'nın peygamberliğine iman ettik. Diğer peygamberlerin peygamberliklerine de iman ettik. Ama biz Muhammed Mustafa'ya uymak zorundayız. İsa'ya değil. Musa Aleyhisselam'a değil, İsa Aleyhisselam'a değil, İbrahim Aleyhisselam'a değil. Ya biz Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz. Allah affetsin, öyle bir zirve yaşayın ki bunu isterim. Diğer peygamberler size bir şey söylediğinde gözünüz Muhammed Mustafa'da olsun. O size işaret ederse yapın onu. O işaret etmezse ben Muhammed ümmetiyim, benim peygamberim duruyor orada değil. Bu işin zirvesidir. Bakın bu işin manevi zirvesidir. Pir efendiler toplanmış. Senin pirin kim? Örneğin Geylani Hazretleri, örneğin Rufai Hazretleri, örneğin Hazreti Mevlana. Örneğin 7 tane pirin, 7'si de senin pirin. 8.'si sana bir şey söylüyor. Sen o 7 tanenin içinden bir işaret bekle. O 7 tanenin içinden bir tanesi seni sahiplenmiştir zaten. Senin manen pirin odur. Kim? Geylani Hazretleri. Sen onun gözünün içine bak.
O işaret verirse yürü. O işaret vermezse yürüme. Aldanırsın. Dergahın bir tane üstad olur, ikincisi olmaz. Abisi olur, zakir olur, nakib olur, nügabbası olur, halifesi olur. Sen üstadına bak. Ahmet'in, Mehmet'in sözüne değil. O yüzden bu insanda şaşılık yapar. Rabbim korusun. Bunu neden anlattım? Üstad ona soğuk davranır. Üstad ona yokuş gelir. Nefis onu zakirin yanına götürür, gönderir. Nefis onu abinin yanına götürür. Nefis onu X kimsenin yanına götürür. O ne derse o der. Aa, neden? Üstad ona çünkü soğuk davrandı ya. Üstad onu eleştirdi veyahut da üstad ona bir söz söyledi. O zaman ne yapalım? Yani İsmail abi bize daha sıcak gelsin. Biz İsmail abinin yanında dolaşalım. İsmail abi ne derse ona bakalım. Koşturalım İsmail abinin peşinde. Pervane dönelim. Aman İsmail abi yan yattı, çamura battı. Aman İsmail abi, yanıyor İsmail abi. İsmail abi önemli onun için. Şeyhin o sana çünkü soğuk değil mi? O sana uzak çünkü. Veyahut da o sana bir tavır koydu. Bir şey söyledi. Ah, İsmail'in de hoşuna gitti. Önce bana bakacaksınız. Önce benden geçiniz. Bunlar dervişliğimizde yaşadığımız şeyler. Bunlardan örnekliyorum size. Bizden izin almadan Şeyh Efendi'yi aramayın. Bizden izin almadan üstada gitmeyin. Dervişliğimizde yaşadığımız şeyler bunlar bizim. Allah Allah. Neden? Şeyh Efendi rahatsız olmasın, siz rahatsız etmeyin. Böyle mi diyor sizin zakiriniz diyorum ben. Böyle diyor, biz böyle davranıyoruz. Zakire diyorum, neden böyle davranıyorsun sen? Bak arkadaşlar böyle böyle diyorlar. Sen kendini nazara vermişsin burada. Kendini aktap kabul ettirmişsin. Sen neden böyle yaptın? Böyle bakıyor bana. Bursa'da öyle değil mi diyor. Değil diyorum ben. Bursa'da öyle değil. Şeyh Efendi'nin emri olursa kimse Mustafa Efendi beni aramasın, çıkar derse söylerim. Yoksa Şeyh Efendi aramak için kimsenin benden müsaadesi gerek yok.
Aa, diyorum bak, bu arkadaşlar seni şeyhinin yerine koymuş. Şimdi bakın o kimseler bir şeyhe intisap edemediler. Şeyh Efendi'den kalan zakirlerde duruyorlar. Neden? Çünkü onlar zakirlerini Şeyh Efendi'nin zamanında şeyh edinmişlerdi. Zakirlerini Şeyh Efendi'nin zamanında şeyh edindiklerinden dolayı kaldılar öyle. Mehdi'yi bekliyorlar. Hani bu hadisler ne oldu? Her devirde vardı. Sizde neden yok? Siz zakirlerinizi şeyh ettiniz çünkü. Sizin de nefsinize tatlı geldi. O kimse de abilik yaptı, zakirlik yaptı, yedik, içtik, oh hoş muhabbet yaptık. O birine demedi, sen sabah namazına kalktın mı, kalkmadın mı? O dedi abi ya sabah namazına kalkamadım. Olur böyle şeyler, Allah'ım affeder. Yürü devam et. Şeyhe gitse diyecek yavrum hadi bir gün kalkamadın, iki gün kalkamadın. Sabah namazına kalkmayan dervişten derviş mi olurmuş? Devrilmiş olur, başka bir şey olmaz. Kalk sabah namazına. Nasıl? Bas ver. Ya bugün tevhidi çekemedim ben. Tevhidi çekemeyenden derviş mi olurmuş? Şeyhin diyeceği bu. Ama İsmail abisi bir şey demez ona. İsmail abisi onu tolere eder. Gel abicim işte olur böyle şeyler. Biz de zamanımızda çekemedik. Lan sen şimdi de çekemiyorsun. Ne zamanı? Ne aldatıyorsun dervişi? De ki ben de çekemedim bugün. Ben de yapamadım. O zaman bizde bir hastalık var. O zaman bizde şaşılık var. Biz üstadın soğukluğunu anlayamamışız. Hep beraber gidelim, tövbe edelim önünde. Diyelim ki tövbe etmeye geldik. Allah'a tövbe ediyoruz. Habibinin yolunda biz düzgün durmadık. Tövbe ediyoruz. Biz üstadın yolunda düzgün durmadık. Tövbe ediyoruz. Nefsimize uyduk. Kendimizi bir şey zannettik. Bu ağır. Üstad böyle konuşunca ona rampa yap. Kendine böyle küçük bir alan oluştur. Dervişi zakiri. Neden? Soğuk çünkü.